Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Nina Medya'da nasıl yatırım yapılır bunun hakkında bir video çekeceğim. Şu anda sistem günlük ücretsiz olarak yedi buçuk T L vermektedir. Onunla, onun ile ilgili bir adet video çekmiştim. Açıklama kısmında videonun linkine ulaşabilirsiniz. Şimdi sizlere nasıl yatırım yapacağınızı göstereceğim. Banka yoluyla çekim ve yatırım yapılıyor bu arada. Şu anda yöneticiyle aktif bir şekilde WhatsApp'tan konuşmaktayım. Herhangi bir sorun göremedim sitede. Açıklama kısmında sitenin linkini ve yöneticinin de WhatsApp linkini bırakacağım. Öncelikle cüzdan kısmına geliyoruz. E, şarj diyoruz. Gördüğünüz gibi zaten benim taleplerim mevcut burada. Şarj diyoruz. Hesabımı şarj et diyoruz. Buraya şarj miktarını yazıyoruz. Bu arada da level bir üç yüz T L şu anda sistemde. Şimdi şarj edin diyelim. Burada bizlere e, hesap sahibinin ismini soruyor. Yani göndereceğimiz hesabın e, hesap sahibi kimse onun ismini yazıyoruz buraya. Şöyle yüklemek diyelim. Gördüğünüz gibi e, ben daha önce bir çekim e, yatırım talebi verdiğim için beni bu sayfaya attı. Anladım diyorum ben şu an. Sizde burası çıkmayacaktır. Sizi direkt buraya yönlendirecektir. Şimdi buradan bankamızı seçiyoruz. Akbank üç yüz T L gördüğünüz gibi. Yatırım miktarına üç yüz diyoruz. Sonraki adım diyoruz. İşleminiz kontrol ediliyor. Sayfayı kapatmayın diyor. Bekleyelim. Bizlere bir adet I B A N verecek. O I B A N'a yatırım yapacağız. Daha sonra dekontun ekran görüntüsünü alıp yükleme yapacağız. Ben Ziraat Bankası'ndan yatırım yapacağım. Bu arada Ziraat'ten Akbank'a da yatırım yapabilirsiniz. Benim Akbank'ı seçmem seçmemin sebebi Akbank'a minimum üç yüz T L gönderim var. Ziraat'e şu anda bin T L. Gördüğünüz gibi bizlere bir adet I B A N verdi. I B A N'ımızı kopyalıyoruz. Kopyalamıyor mu lan bu? Şöyle seçip kopyalayalım biz de. Daha sonra mobil bankacılığımıza giriş yapıyoruz. Ben şu an videoyu burada durduracağım. Giriş yaptıktan sonra devam edeceğim. Şuraya yapıştırıyoruz. Daha sonra hesap sahibinin ad soyadını yazdıktan sonra devam diyoruz. Hesabımızı seçelim. Şöyle üç yüz liramızı gönderelim. Fast ile şimdi gönder diyelim. Şimdi gönder diyelim. Ee, ne olsun? Diğer ödemeler. Devam diyelim. Bu arada bizden bir açıklama istemiyordu değil mi? Yok. Şu kısımdan bahsediyorum. Şöyle mobil bankacılığımıza giriş yapalım. Onayla diyelim. Dekont diyelim. Şöyle şuranın ekran görüntüsünü alıyoruz. Ödememi gönderimi yaptım diyoruz.
Talebiniz kayıt edildi. Normalde ekran görüntüsü istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. İstemedi bizden. Şöyle herhalde buraya mı yükleyeceğiz ekran görüntüsünü? Aynen. Evet, gördüğünüz gibi. Göz at diyelim. Ekran görüntüsünü seçiyoruz. Buradan dekontumuzu sunmak diyoruz. Çince bir şeyler yazdı ama herhalde oldu artık, Çince mi neyce bilmiyorum. Ve param hesaba yattıktan sonra isterseniz videoya devam edelim. Şöyle gördüğünüz gibi zaten ortalama bir iki dakika içerisinde hesabınıza geçiyor. Gördüğünüz gibi üç yüz otuz sekiz T L oldu. Daha sonra V I P kısmına geliyoruz. Level bir diyoruz. Emin olmak diyoruz. Ee, bir şeyler dedi herhalde, kabul etti. Evet, gördüğünüz gibi V I P'imizi aldık. Bu arada otuz T L bir indirim mi yaptı? Ne yaptı? Bir şeyler yaptı ama pek emin değilim. üç yüz T L çekmedi şu anda hesaptan. altmış sekizimiz duruyor. Bu arada sitede minimum çekim tutarı yüz T L. Önceki video, bir önceki videomda da zaten bahsetmiştim. Onun da dediğim gibi açıklama kısmında linkine ulaşabilirsiniz. Görevleri yapmayı gösterelim. YouTube içerik diyoruz. E, level bir gördüğünüz gibi açıldı bizde. Günlük görev sayısı iki diyor. E, almak diyelim. Bir tanesini daha alalım. Yani gerçi bir tane görevi aldım ben. E, level sıfırda. Denemek kısmından yani. Göreve gelelim. Linki aç diyoruz. Bir tane reklam sundu. Standart YouTube. Şöyle bir, biraz videoyu izliyoruz. Öne saralım biraz.
Hi Vogue. And that's a bomb by um by Bamford.
Daha sonra ekran görüntüsünü alıyoruz. Videoyu beğendikten sonra şu anda telefon neden kasıyor onu anlamadım. Göz at diyelim. Ekran görüntüsünü yüklüyoruz. Sunmak diyoruz. Ve görevimiz onaylanacaktır birazdan. Şu anda başka da bir şey yapmamız gerekmiyor. Aynı şekilde siz eğer level sıfır görevini yapmadıysanız bir adet daha görev alabileceksiniz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Dediğim gibi sistemin açıklama, e, sistemin linkini, yöneticinin WhatsApp linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bu arada siz kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Onu da belirteyim. Bu tarz sistemlerin ne olacağı belli olmuyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.